Dünyayı güzelleştirecek masallar.
İyilik Ağacı Masalları.
Mutluluk. Uğur Böceği ve Kurbağa. Güneşin ışıkları gecenin karanlığını yavaş yavaş gündüze çeviriyordu. Yeryüzünün güzelliği bir bir ortaya çıkıyordu. Doğanın uyanışıyla birlikte kuşların sesi de duyulmaya başladı. Kuş sesleri birçok canlının uyanması için doğal bir uyandırma servisi gibiydi. Neşeli Uğur Böceği duyduğu kuş sesleriyle esneyerek uyandı.
Benim çalar saatimdir güzel kuşlar.
Diye mırıldandı. Onu misafir eden bir çiçekten dışarıya bakıp
Günaydın. Tüm canlılara günaydın. Ve canlılara hayat veren suya, toprağa, taşlara, havaya günaydın. Ayrıca beni uyandırdığınız için teşekkürler güzel kuşlar.
diye seslendi. Neşeli Uğur Böceği'nin bir günü diğerine benzemezdi. Öğrenmeyi ve öğrendiklerini paylaşmayı çok severdi.
Güzel bir gün başlıyor. Yaşanan günler bir daha geri gelmiyor. O halde bu güzel günü daha da güzelleştirmek için hazırlanmalıyım.
Diye mırıldandı kendi kendine. En sevdiği benekli parlak kırmızı elbisesini giydi. Ormanda güzel çiçekleri seyrederek uçmaya başladı. Bir yandan da şarkı söylüyordu.
Gülümse hayata ki hayat sana gülümsesin. Kendine değer ver ki sana değer verilsin. Mutluluk bulaştır ki mutluluk çoğalsın. Hayat çok güzel eğer güzel bakarsan.
Neşeyle uçarken dere kenarında üzgün üzgün oturan bir kurbağa gördü. Kurbağaya yaklaştı, neşe dolu bir selam verdi.
Günaydın kurbağa kardeş.
Kurbağa yavaş ve kısık bir sesle
Rak. Günaydın.
diye karşılık verdi. Kurbağa neşeli Uğur Böceği'nin yüzüne bakmadan cevap vermişti. Ancak o neşesini hiç bozmadı ve devam etti sormaya.
Nasılsın kurbağa kardeş?
E işte, iyiyim galiba. Rak.
Hmm, iyi olduğuna emin değilsin yani.
Bir süre ikisi de konuşmadılar. Sessizliği Uğur Böceği bozdu.
Sen de benim hatırımı sormayacak mısın?
Kurbağa bu soruya cevap vermeden neşeli Uğur Böceği bir soru daha sordu.
Galiba biraz üzgünsün. Bir şey mi oldu?
Kurbağa öksürmeye başladı.
Uğur Böceği başka bir soru daha sordu.
Hasta mısın yoksa?
Kurbağa bu soru yağmuru üzerine konuşmaya başladı.
Hayır, sağlığım iyi. Sadece mutsuzum işte. Görmüyor musun?
Uğur Böceği,
Hmm, ne oldu? Neden mutsuzsun?
Herkes bana asık suratlı kurbağa diyor.
Uğur Böceği biraz şakayla karışık
E sen de asma suratını o zaman. Asık olan yüzünü yukarı kaldır.
dedi. Kurbağa kızarak eliyle asık suratını yukarı doğru çekti.
Böyle mi yapayım yani?
Neşeli Uğur Böceği,
<laughs> Çok yapmacık oldun. Ayrıca gözlerin gülmüyor ki. İçinden gelen bir istekle gülümsemelisin. Böylece asık suratlı olmaktan kurtulursun. Kimse de sana asık suratlı kurbağa demez.
Ama ben mutsuzum. Anlamıyor musun?
Uğur Böceği soruyu neden mutsuzsun diye sormadı. Çünkü Uğur Böceği için kurbağanın söyleyeceği sebep değil, çözüm önemliydi. Bu amaçla soruyu başka bir şekilde sordu.
Mutlu olmak için neye ihtiyacın var?
Kurbağa biraz duraksadı, sonra
Şey, birkaç saat önce oyuncağım kırıldı. Onun için üzülüyorum.
Yeni bir oyuncak almayı düşündün mü?
Bırak. Hayır, ben kırılan oyuncağıma çok alışmıştım.
Uğur Böceği kurbağayı teselli etti.
Kurbağa kardeş, her sorunun bir cevabı vardır. Her problemin de bir çözümü. Düşünelim ve cevabı birlikte bulalım.
Kurbağa şaşırmıştı.
Kırık oyuncağımı nasıl geri getirebilirsin? Parça parça oldu. Bırak.
Uğur Böceği deyince kurbağa heyecanlandı.
Buldum galiba.
Peki nasıl?
Oyuncağın ne zaman kırıldı?
Üç saat önce.
Uğur Böceği ciddiyetle kaşlarını yukarı kaldırdı. Adeta bir bilgin gibi.
Hmm, demek ki en az dört saat önceki zamana gitmemiz gerekiyor.
Benimle alay mı ediyorsun? Dünyaları versek de geçmişe gidemeyiz. Bırak. Bu mümkün değil ki.
Doğru. En azından şimdiki bilgiyle gidemiyoruz. Peki ne yapmam lazım sevgili kurbağa?
Kurbağa bu soruya bir cevap veremedi. Bir an sessizlik oldu. Uğur Böceği kurbağanın anlaması gereken gerçeği hissettirmişti ve devam etti.
Cevabını ben vereyim o halde. Değiştiremeyeceğimiz şeyleri kabul etmemiz gerek. Çözümü olmayan bir şeye engel denir. Problemse çözümü olan şeye denir. Senin takıldığın konunun adı problem değil, engeldir. Çözümü olmayan şeyler için üzülmenin bir anlamı var mı?
Kurbağa biraz düşündü.
Haklısın.
Diyerek Uğur Böceği'nin fikrini onayladı.
O halde söyle bakalım. Şu anda mutlu musun?
Kurbağanın gözleri bir sağa bir sola kaydı. Aklı bir geçmişe bir geleceğe gitti. Değiştiremeyeceği geçmişe takılmamayı öğrenmişti. Kurbağa bu kez kendisinde olmayan bir şey istedi.
Bir balona ihtiyacım var.
Balonun olunca ne olacak?
Mutlu olacağım dedim ya. Bırak.
Demek ki sen aslında balon sahibi olmak değil, mutlu olmak istiyorsun değil mi?
Evet.
Hmm, Peki balon patlayınca ne olacak?
O zaman yine mutsuz olacağım.
Senin mutluluğun balona bağlı olursa balon gibi en sonunda patlar.
Kurbağa biraz utandı. Artık bir bahane bulmakta zorlanıyordu.
O halde ne yapmam lazım sevgili Uğur Böceği?
Neşeli Uğur Böceği kurbağanın sorusuna bir soruyla karşılık verdi.
Sevgili kurbağa, geçmişi şimdiye getirebilir misin?
Hayır.
Sevgili kurbağa, yarını şimdiye taşıyabilir misin?
Hayır.
Peki söyle bana, hangi anda yaşıyorsun?
Şimdi de.
Aynı anda iki anda olamıyoruz değil mi?
Evet, her zaman şimdideyiz.
Geçmişe dönemediğin gibi geleceği de bugüne getiremezsin. Mutluluğun sırrı yaşadığın anı doğru değerlendirmekte gizlidir. Hayatın her zaman şimdiki anda devam ettiğini bilerek cevapla lütfen. Şu anda mutlu olmak için bir şeye ihtiyacın var mı?
Şu anda mutlu olmak için hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Yani mutlu musun?
Evet.
Mutlu olmak kime bağlıymış?
Bana.
Bir süre sessizlik oldu. Kurbağanın içini hayatında şu ana kadar hissetmediği bir huzur kaplamıştı.
Sevgili kurbağa, sana son bir soru daha sorabilir miyim?
Tabii ki.
Eğer gözlerin görmeseydi ve bu güzel dereleri, ovaları, hatta bütün dünyayı sana verselerdi, tek bir göz mü isterdin yoksa bütün dünyayı mı?
Kurbağa düşünmeden cevap verdi.
Elbette tek bir göz isterdim. Gözlerim olmadıktan sonra dünya benim olsa neye yarar ki?
Bak, senin iki gözün var. Yalnızca bu bile mutlu olman için yeterli. Hatta gözlerin olmasaydı tek bir nefes için dünyaları verseler yine değişmezdin değil mi? Her varlık kendisi için dünyalardan daha değerlidir. Şimdi söyler misin? Kendi değerini bilmeyen biri mutlu olabilir mi?
Doğru diyorsun sevgili Uğur Böceği. Mutluluk kendi varlığından memnun olmakla başlar. Mutluluğun devamı ve büyümesi ise başkalarına faydalı olacak güzel işler yapmakla mümkündür.
Uğur Böceği kurbağaya ihtiyacı olan bilgiyi öğretmişti. Asık suratlı kurbağa gülümseyerek neşeli Uğur Böceği'ne hayranlıkla baktı ve şakayla karışık
Neşeli Uğur Böceği, sen bana mutluluk bulaştırdın.
dedi.
Evet, haklısın. Benim bir lakabım da mutluluk bulaştırıcı Uğur Böceği'dir.
Diye cevap verdi ve ekledi.
Unutma, mutluluk gibi mutsuzluk da bulaşıcıdır.
Nasıl yani? Nezle ve grip gibi mi?
Sayılır.
Peki neden benim mutsuzluğum sana bulaşmadı?
Vücudumuz bağışıklık sistemiyle mikropları yeniyor değil mi? Aynı şekilde düşüncelerimiz de güçlü ve olumlu olursa mutsuzluğu yeneriz.
Bu konuşmalar sonrasında sanki asık suratlı kurbağa gitmiş, onun yerine güler yüzlü kurbağa gelmişti. Kurbağa neşeli Uğur Böceği'yle dost olmuştu. Ona teşekkür etti ve ayrıldılar.
O günden sonra kurbağanın çevresindeki herkes güler yüzlü bir kurbağa gördü. Kimse ona asık suratlı kurbağa demedi. Herkes ona güler yüzlü kurbağa demeye başladı. Çünkü o mutlu olmayı içinden gelen bir kuvvetle kazanmıştı. Bir süre sonra güler yüzlü kurbağa da neşeli Uğur Böceği gibi çevresindekilere mutluluk bulaştırmaya başladı. Güzel yerler görmek, yeni yerler keşfetmek için çıktığı bir gezide göl kenarında iki yeşil başlı ördek gördü. Güzel ördekler yüksek sesle tartışıyorlardı. Güler yüzlü kurbağa gülümseyerek onlara doğru yöneldi. Yeşil başlı ördeklere mutluluk bulaştıracağına emindi. Neşe dolu bir selam verdi.
Selam.
Suat.